Akınsoft SiteCloud programında borçlandırma ve tahsilat işlemleri. Borçlandırma işlemlerini sağlamak için aidat yönetimi, aidat, aidat ekleme alanı kullanmalıdır. SiteCloud'da site sakinlerinizi borçlandıracağınız, ödeme durumlarını takip edeceğiniz modüldür. Aidat ekleme alanında borçlandırma türü aidat, elektrik, su, doğalgaz, televizyon, internet, çöp olarak varsayılan olarak gelmektedir. Artı butonuna basarak kendinize ait olan borçlanma türünü ekleyebilirsiniz. Biz yapacağımız örneğimizde aidat seçeneğini kullanalım. Üye tipi alanında ev sahibi veya kiracı oturuyorsa, oturmuyorsa yine ev sahibini borçlandırma seçeneğini seçebiliriz. Borçlandırma işlemini yaparken belirli bir bloğa, daire tipine, daire durumuna veya metrekare bazında borçlandırma işlemleri sağlanabilmektedir. Borçlandırma yapacağımız kriteri belirledikten sonra filtrele butonuna basarak uygun olan daireleri filtrelemiş olacağız. Belirlediğiniz kriterlere göre daha önce borçlandırma yaptığınız dairelerde aşağıda görüntülenmiş olacaktır. Seçili daireleri borçlandır butonunu kullanarak ödenecek ilk taksit tarihini, taksit sayısını, taksit aralığını, aidat dağıtım şeklini, taksit tutarını ve para birimini belirleyerek borçlandırma işlemi sağlayabilmekteyiz. Aidat dağıtım şeklimizi eşit olarak seçmemiz halinde örneğin belirlediğimiz yüz lira tüm dairelere yüz lira olarak borçlanacaktır. Daireden aidatı çek dediğimizde daire kartında tanımlamış olduğumuz aidat tutarı kadar on iki ay boyunca borçlandırma sağlanacaktır. Metrekareye göre brüt veya net alanlarda metrekare başına ücreti belirlememiz halinde yine on iki ay belirlediğimiz taksit sayısı kadar borçlandırma sağlanacaktır. Son seçeneğimiz olan oran bölümü de, e, mevcuttur. Aidat zam oranına göre yine borçlandırma sağlanacaktır. Burada bahsetmiş olduğumuz tutar türü ise taksit tutarı seçmemiz halinde yüz lira on iki ay boyunca borçlandırma yapılacaktır. Ancak toplam tutar dediğimizde örneğin bin yazdığımızda bini on ikiye bölerek daire başına bir ücretlendirme, borçlandırma sağlanacaktır.
Eğer herhangi bir daireyi belirtmeden işlem yapmak istiyor iseniz, borçlandırma türü ve üye tipini seçerek bütün dairelerinizi yine aynı şekilde belirleyeceğiniz kritere göre borçlandırabilirsiniz. Yapmış olduğunuz borçlandırmalar için aidat listesinde filtreleme yaparak çıktı alabilir, S M S gönderimi sağlayabilirsiniz. Tahsilat işlemleri. Site sakinlerine ait ödenmesi gereken tutarların temin edilmesini sağlayan modüldür. SiteCloud'da birçok yöntem ile tahsilat işlemi sağlayabilirsiniz. Üye, üye girişi yaparak kendi üyeliği içerisinde online ödeme kredi kartıyla sağlayabilir veya program içerisinde üyenin kartını açarak hareket ekle işlemler alanından üye aidat listesine erişerek online ödeme veya nakit ödeme işlemi sağlanabilir. Makbuz çıktısı da aynı ekrandan alınabilmektedir. Biz aidat listesinden ödeme işlemlerine göz atalım. SiteCloud programında tüm raporlarda gridlere tıklayarak ilgili alanlara göre sıralama işlemi yapabilirsiniz. Örneğin biz borçlandırma türüne göre bir sıralama yapalım. Son ödeme tarihi sekizinci ayın yirmi üçü olan işlemimize nakit veya online ödeme sağlayabiliriz. Nakit ödeme işlemi sağladığımızda karşımıza aidat ödeme ekranı gelecektir. İşlem tarihi günün zaman dilimine göre otomatik olarak ayarlanmaktadır. Burada belirleyeceğiniz gruba göre veya alt grubuna göre ödeme işlemi sağlayabilirsiniz. Ödeme ile ilgili herhangi bir notunuz var ise bu alanda belirtebilirsiniz. Tutarı kısmi olarak da ödeme sağlayabiliriz. İlgili ekranda makbuz al diyerek ödememizi tamamlamış olacağız. Yine aidat listesi ekranında işlemler menüsünde transfer et butonunu kullanarak ilgili borçlandırmayı farklı bir üyeye transfer edebilir. İlgili borçlandırmanın makbuzunu çıktısını alabilir veya bu hareketi silebilirsiniz. Toplu ödemede ise belirleyeceğiniz tüm ödeme kriterlerinde yer alan tutarları toplu bir şekilde ödemenizi sağlayacaktır.